İstanbul Sancaktepe'de üç kardeşin cansız bedeni su dolu inşaatın temelinde bulunmuş ve acı haber milyonların yüreğini yakmıştı. Evlatlarını kaybeden aile o inşaatta güvenlik önlemi alınmadığını iddia ediyordu ki ne yazık ki bu denli can kayıpları aslında ilk değil. İhmal artık kronik bir hal almış durumda. Arkadaşlarımız bugün şantiye şantiye gezdi ve inşaat alanlarındaki tehlikenin ne boyutta olduğunu görüntüledi.
Önlem alınmamış, önlem alınması gerekiyor yani. Bunlar çok tehlikeli.
Tehlike tabii ki, bu önlemleri daha alması lazım.
Acı haber birkaç gün önce gelmiş, üç kardeşin cansız bedeni İstanbul Sancaktepe'de temeli suyla dolu bir inşaattan çıkarılmıştı. Evlatlarını kaybeden aile şantiye alanında yeterli güvenlik önlemi olmadığını savunmuştu. A T V Haber'de o acının ardından şantiyeleri gezdi. İstanbul'da birçok noktada ölüme davetiye çıkaran inşaat alanlarını görüntüledi. Tablo içler acısı. Sancaktepe'de üç çocuk inşaatın temeline dolan suda hayatını kaybetmişti ama o acı olayın ardından gezdiğimiz birçok noktada aynı tehlikeli manzara var. Bakın burası İstanbul Bağcılar. Kentsel dönüşüme giren bir alandayız ve hemen burada da yine su birikintisi var. Aslında bu su birikintisinin çekilmesi lazım ama ne bir önlem var ne de buradaki su çekilmiş. İşte inşaat alanları böyle tehlikelerle dolu.
Önlem alınması gerekiyor. Hani burası inşaat alanı.
Bu gibi durumlarda hemen e, pompa eşliğinde, su pompası eşliğinde e, suyun çektirilmesi ve taban zemine ulaşılması gerekiyor. Bu zaten bir imalat kuralıdır.
Olayın ciddiyetinin farkına varmak, yani canlar gittikten sonra hiç önemli önemi yok yani farkına varmanın.
Çocuklar buradan düşer, mahvolur. Su da olabilir, evet her şey de olabilir.
Bakın babanın elinde bir top var. Bu topla çocuk burada oyun oynadığını varsayalım. Top aşağıya düştüğü zaman çocuk işte buradan çok rahat bir şekilde o noktaya gidebilir. Çok kötü büyük acılar yaşanabilir. İşte bu yüzden tedbirlerin alınması lazım. Öyle ki bırakın tedbiri, bulunduğumuz bu noktada etrafı bile çevrilmemiş. Yani çok rahat bir şekilde inşaat alanına ulaşmak kolay.
Alan açıyorsan onun güvenliğini de sağlaman gerekiyor.
Şantiye alanının komple çevrilmiş olması gerekiyordu. Şantiye alanına girişine maalesef müsaade eden durum söz konusu.
İşte burası da yine Bağcılar'da bir başka tehlikeli nokta. Bakın etrafı şöyle plakalarla çevrilmiş ancak o plakalar devrilmiş ve burası da yine çocuklar için tehlike oluşturuyor. Üstelik mahalle sakinleri buranın yaklaşık iki senedir bu halde olduğunu söylüyor.
Birçok yerde var. Atıl yerlerin kenarı çevrilsin, güvenli bir hale getirilsin. Çocuklar da burada zarar görmesin.